İyi akşamlar. Kanımızı donduran, bizi çok üzen ve bu ülkeye bir daha bakış açımızı tekrar değerlendirmemize neden olan bu bir genç kızımızın, bir çocuğumuzun bir cinayete kurban gitmesi olayını böyle gün geçtikçe daha detaylı, daha derinlemesine düşünüyorum ve kafa patlatıyorum. Aslında benim yapmam gereken bir şey değil bu. Yetkililerimizin yapması gereken bir şeydir. Yani cinayet zanlısının en ağır cezayı alması gerektiğini ve bunun takipçisi olacaklarını söyleyenler var. Bu cinayete çok üzüldüklerini söyleyenler var. Bu cinayeti bir aşk cinayeti diye nitelendirenler de var. Onlarla ilgili dün konuştuk zaten. Ancak bu ülkeyi yönetenlerin çocuklara yönelik, gençlere yönelik, onları koruma bağlamında, onları farklı yönlere yönlendirme, kötü alışkanlıklardan uzak tutma, yaşam biçimlerini düzenleme, cinsel eğitim verme, hayır deme alışkanlığını yerine getirme, kız erkeği fark etmiyor. Bunlara yönelik nesi var bizim devletimizin ve bizi yönetenlerin? Gençlik Dairesi var, varla yok arasında. Kültür Dairesi var, varla yok arasında. Eğitim Bakanlığı var, varla yok arasında. Normalde yasa 21 yaşın altındakilere içki satışı yapılamaz diyor. Bir mekan gösterin ki, bir mekan gösterin ki içinde 21 yaş altı çocukların olmadığı ve onlara içki servisinin yapılmadığı bir mekan gösterin. Bu ülkenin polisi bu mekanları ziyaret edip kimlik soramaz mı? Mekan sahiplerini cezalandıramaz mı? 18 yaşında ehliyet alıp bir bara, bir meyhaneye gidip içki içip sonra araba kullanıp hem kendini hem yanındakilerini hem de karşıdakilerini öldürenlere Cinayet işledi diyemiyor muyuz? Onlara içkiyi satan, içki içmesine göz yuman, onlar bu cinayetlerin bir parçası değil mi? Bir çocuğumuz gitti. Bir başka çocuğumuz canıyla uğraşıyor. Yaşam savaşı veriyor hastanede. Bir başka çocuğumuz sakat kalıyor. Bir başka çocuğumuz o kadar alkol ve uyuşturucu içerisinde kendisini kaptırmış ki ne eğitimi kalmış, ne ailesi kalmış, ne de geleceğiyle ilgili bir umudu kalmış. Devletsiniz siz, devlet. Bu çocuklara sahip çıkma sizin göreviniz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı bütün çocukların babasıdır yasal olarak. Bütün çocukların. Bu çocuklar aile içi şiddet görüyor mu? İstismar ediliyorlar mı? Cinsel istismara maruz kalıyorlar mı? Yaşları gelmeden alkol alabiliyorlar mı? Uyuşturucu satıcılar etraflarında dolaşabiliyorlar mı? Cinsel eğitim, uzmanlar tarafından kendilerine cinsel eğitim veriliyor mu? Şunu yapın, şunu yapmayın. Sadece demeç vermek. Sadece çok üzüldüğümüzü ifade etmek. Sadece cenazeye gitmek. Kahrolduk diye demeçler verip yazılar yazmak yetmiyor. Bu yapmayın daha iyi. Yapmayalım daha iyi. Bir ocak sönüyor. Bir hayat bitiyor. Bir ışık sönüyor. Biz bunun üstünden popülizm yapmaya devam mı edeceğiz? Biz bunun üstünden eylem yapmaya devam mı edeceğiz? Biz bunun üstünden pankart açmaya devam mı edeceğiz? Sorunun kendisini çözmek için basit organizasyonlar, birkaç istihdam, bir iki talimat, bir iki genelge, birkaç yasa çıkarmak varken biz deli deli Açıklamalar yapıyoruz, taziye gönderiyoruz, cenazeye gidiyoruz ve ondan sonra da ertesi gün unutuyoruz. Ve bu çocuklar yine olmamaları gereken yerde oluyorlar. Olmamaları gereken saatte orada oluyorlar. Olmamaları gereken mekanda oluyorlar. İçmemeleri gereken içkiyi içiyorlar. Tanışmamaları gereken insanlarla tanışıyorlar ve bulunmamaları gereken ortamda bulunuyorlar. Biz bununla ilgili ne yapıyoruz? Daha doğrusu siz bununla ilgili ne yapıyorsunuz? Aile çocuğu koruyacak elbette. Ama devlet de aileyi ve çocuğu koruyacak. Haftaya, haftanın ilk gününde yeniden buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.